Seni düşünüyorum bazen. Daha doğrusu sık sık. Aslında hep. Dün gece de öyle. Seni düşünüyordum sessizce. Aklımdan bir bir geçiyordu düşünceler. Yüreğimden sözler dökülüyordu sana. Hangi harfe dokunsam seni anlatıyordu. Hangi heceyi yazsam içinde sen vardın. Senin sevdana yazıyordum artık tüm şiirlerimi. Kimi zaman hüzünlü, kimi zaman sevda yüklü. Ama hep sana, yalnız sana, bir tek sana yazıyordum. İçimdeki tarifsiz aşkı. Bir bir anlatıyordum tüm şiirlerimde. Ama yine de yetmiyor. Dünyanın bütün dillerinde anlatsam bile yine de kifayetsiz kalıyordu tüm kelimeler. Çünkü benim sonsuz bir sevdam var. Bir de sevdalı şiirlerim ve sevdasına şiirler yazdığım sen.